Dur. Aç. Açın mı? Açın bakalım.
Vural Efe'nin doğum günü. Hediye açma. Aç bakalım. Oo, o ne? O ne öyle? Mehmet'e de var. Bravo.
Halkın ayakkabıları. Halkın ayakkabıları.
Wow. Bu nasıl bir şey ya?
Halkın ayakkabıları.
Efendim deneyeceksin mi?
Halkın ayakkabıları.
O Gökçe verdi sana. Gökçe'nin hediyesi.
Mehmet. Mehmet al. Sen sen verebilirsin.
Aç bakalım.
Çöp poşeti, çöp poşeti.
Aç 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 aç.
Sandalyenin üstü.
O ne Vural Efe?
Ben telefonu nerede?
Spider. Ya harika bir şey.
Al bu senin Vural Efe. Vural. Ha, teyze tamam.
Hadi teyzenin hediyesi. Dur kızım dur. Onu en son.
Memo. Memo.
Tamam açacak, onu açsın. Aç bakalım. Yardım edeyim mi? <laughs>
Abi bir tane daha, bir tane daha var.
Ekrem bunlar senin mi?
Bunlar benim var.
Ben mi?
Aynen abla.
Dur dur dur. Heh, tut buradan, tut buradan. Heh.
Bak hadi.
Parçala.
Dilek ver ver.
Hayır ben.
O ne ya?
Yok vallahi.
Hadi sen.
O ne ya?
Ben hiç kaldırma ya.
Hadi sen ver ya.
Oo, Hulk'ın tişörtüymüş ha. Al bakalım Mehmet.
Al bak dayının hediyesi var. Gel gel.
Ya buraya geldim.
Ya ne?
Gel dayının hediyesi.
Kendi almış bir de. Kendi almış.
Yırt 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 yırt.
Bu da Ekrem dayının hediyeleriymiş. Sıra bunlara mı?
Abla almış ya.
Gel yardım edeyim.
Heh, tamam. Buradan tut, buradan tut. Heh. Aferin. O ne Vural Efe?
Kim almış onu?
Oo. <laughs> Hep senin hediyen bunlar.
Bunlar hep benim hediyem.
<laughs>
Anne çıkardı. Anne çıkardı onu.
Onu da aç.
O da Eda teyzeden getirmiş. Eda. Bir de bu açılmıyor bundan. Böyle kulaklarını
Bir açmıyor.
Gel yardımcı olayım. Şuradan şuradan açık bak. Burası açık bak. Burası açık. İşte o. Çok iyi.
Yapıştı.
Aç.
Ama ona da çok sevinmiş.
Vural Efe o ne?
Mehmet.
Wow, nasıl bir suluk bu?
Kendi beğendi.
Spider ve Deadpool var.
Ne bu?
Hayır, bu da dep.
Ay.
Evet.
Böyle bak, burada da
Meleğin hediyesini aç. Meleğin hediyesini aç. Aç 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 Meleğin hediyesi.
Aha, buradan ne çıkacak?
Ablanın hediyesi. Evet Melek.
Yardımcı olayım mı? Ay, bak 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 ne aldım ben.
<laughs> O ne?
Çıkıyor. Oo, paralarını bundan sonra buna koyalım.
Ya bu ne böyle? Evet.
Cüzdan.
Isıtmalık. Sarıl Meleğe bir teşekkür et. Sarıl. Sarıl Meleğe.
Bunları da çok sevinecek.
Aferin sana.
Hediyesini öpüyor.
Bu Songül anneannenin hediyesine bak bakalım.
Hadi aç bakalım şimdi.
Mehmet. Onu da Melek almış.
Bizim hediyemiz.
Ben yardım edeyim.
Hadi. Tamam kızım, bunları koyacağım. Dur.
Ne oldu, ayağına mı yapıştı?
Ah, bak buradan açtım.
Mehmet.
O ne Vural Efe?
Bu ne ki?
He?
Memo böyle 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 kurtarıyor değil mi?
Parfüm. Parfüm.
Al, bu da benim hediyem. Anneyle benim hediyem.
Annem hediyesi Beraber.
Ah. Daha da var.
Onu da kendi beğendi.
Daha da var. <laughs> Spider kar şapkası.
altı kilo verdi, on kilo verdi.
Tak kafana. Tak bakayım.
Göster bize.
Gel anne.
Gözleri öne gelsin. Aynen.
Tak bakayım. Aferin.
Heyecandan kaybedilecek.
Oo. <laughs>
Wow.
Ters tak.
Hayır, ters değil, düz taktın.
Onlar
Wow.
Wow, düz taktın şu an. <laughs>
Bu ne şapkası?
Kar.
Kar şapkası bu.
Evet. Köye, köye kar yağarsa köyde kara gideceğiz.
Kara gideceğiz oğlumla. Heh.
Al oğluma ben de hediye aldım.
Köyde kar yağarsa köye kara gidiyor.
Al.
O da anneannenin hediyesi.
Ben başka hediye de aldım, o biliyor onu.
Şu yan, yandan tut.
Baba.
Fatoş.
Heh.
Fatoş. Bana parfüm çıktı. Fatoş.
Ya Fatoş aşkım.
Sonic mi? O ne ya?
Anneannesi. Sonic çıktı senden.
Evet.
Mehmetciğim bu da benim sana hediyem. Bak bakalım.
Ne diye?
Hadi Eda teyzenin hediyesi kaldı.
Hediye.
<laughs>
Sıkıldı galiba.
Mehmet, sıkıldın mı hediyeleri açmaktan?
Evet.
Evet. <laughs>
Ay.
O ne Vural Efe?
Anneannemin hediyesini de verin.
Ekrem amcanın hediyesi.
Oh. Vural Efe bu ne böyle?
Memo.
Ya çok iyi değil mi?
Memo.
Ekrem amcanın hediyesi o da. Koş Ekrem amcayı bir öp. Koş. Ekrem amcaya sarıl. Sarıl Ekrem amcaya.
Ay.
Öpücük.
Erkek.
Oğlum kurban olurum ben.
Fırıldak.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan? Ne oldu?
Ekrem abi.
Bu dudağı niye morarmış?
Hadi gel.
Bitti mi hediye faslı da?
Ekrem abi.
Hayır, benim o.
Memo.
Da Eda'nın hediyesi var. Koş.
Evet, Ceren Ekrem'e yönlendir.
Memo hiç duymuyor.
İlk önce bunu aç, tamam.
Ekrem Bey, ben Ekrem Aa, Ekrem amca sana hediye almış.
Ama ben görüyorum. Ben görüyorum.
Ne o?
Ha, çıkartabilir misin?
Sana gel.
Dur açayım. O elini acıtabilir.
Adam sıkıldı vallahi.
Acıttı değil mi?
Ben de.
O ne Vural Efe?
Bu ne?
Bu nedir? Bu senin çok istediğin bir şey olabilir.
Ekrem amcanın yanına git öp Ekrem amcayı.
Al.
Cüzdana benziyor.
Gel gel.
Spider'lı cüzdan.
Cüzdan mı?
Ee, ama ben halklı cüzdan istiyorum.
Ama Spider'lı olsun. <laughs>
Ama peki, bulamadım ben. Ama bir şey daha aldım o yüzden sana.
Evet. <laughs> O cüzdana paralarını koyarsın, tamam mı?
O hediyesini alsın Ekrem amca. Ekrem amcanın önüne git şimdi Ekrem hediye alsın.
Melek de koyar paralarını. <laughs>
Evet. Çok iyi hediye açıyorsun.
Bak bak Ekrem amcanın yanına git.
Harikasın. Yardım edebilirim ama.
Ne oldu, sen ne diyorsun?
Memo al.
Öp Ekrem'i öp.
Ne bu?
Efendim?
Aa, çok iyi.
Onun parası senin paran mı? <laughs> Paraya çökme.
Artık biliyor musun?
Artık biliyor paraları. Hesabını da biliyor artık. <laughs> Vural Efe bu ne?
Ah, Mehmet'le sana oynaman için aldım. Speedball. Böyle atıyorsun maç gibi.
Hemen deneyelim bugün.
Oo, hemen oynarız birazdan.
Merak ettin mi?
Birazdan oynarız.
Peki beni öper misin?
Başka?
Başka?
Önce beni öp, beni öp.
Başka hediye?
Önce öp teyzeni.
Hayır, yardım etme.
Teşekkür et.
Ters çevir, ters çevir.
Aa.
Ama ters çevirdik.
Başka hediye kalmadı, bu kadar.
Hoca ters çevir, poşet ters çevir.
Hepsini açtık. Aç hadi Mehmet, aç, sen de aç.
Hayır, karışmayın. Mamo yere indir, bir yere indir. Çevir, çevir, çevir. Çevir, he.
Mehmet'in hediyeyle imtihanı.
Salla şimdi, salla.
Bravo. <laughs>
Ay.
Oo Mehmet, bu ne ya? Sana da bundan çıktı. Çok iyi.
Burada, burada mı? Bu mu?
Bak söylüyor.
Burada, burada bir Hilal'in hediyesini açmadım diyor.
Ben Bak, duydun mu Hilal?
Bak Zehra da aldı sana.
Hilal'in hediyesini aç.
Nasıl takip etmiş ama. Hilal'in hediyesini açmadım diyor. Ben de bitti hediyeler dedim.
Çünkü fotoğraf çekildiğinde
Hilal'inki arkandaymış.
Oo, o ne Vural Efe?
çekilirken oraya koydum.
Sana almış, son gelen almış.
Beğendin mi Murat?
Çok son gelen.
Koş sarıl Hilal'e. Hilal'e sarıl. Hilal burada, burada Hilal.
Ya başka?
Bitti.
Bitti bu kadar hediye.
Hadi Hilal'e sarıl, Hilal'e sarıl.
Bunlar aklı eriyor artık doğum günü tam.
Tamam.
Bana
Hilal'e de sarıl. Bravo.
Hani dayıya sarıldın mı? Dayıya teşekkür ettin mi?
Şimdi anneanneye git öp.
ama bunu bunları deneyeceğim.
Onu deneyeceğiz. Tamam, ayakkabıyı deneyeceğiz. Hemen bunu açalım, deneyelim.
Işıklarım var.
Işıkları var.
Canlarım benim canlarım.
Tamam, bunu hemen deneyeceğiz şimdi.
Benim akıllı çocuklarım. Dayı da öp.
Koş dayıya sarıl. Aferin.
Dayısı, ooo, dayısı. Canlarım benim.
Çöp poşetlerim
Songül anneanneye sarıldın mı?
büyük artık.
Aa, burada var ya bir
Songül anneanneye sarıldın mı Vural Efe? Burada, burada bak nerede?
Onları atacağım.
Bravo.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
O hediye değil, çöp
O poşetlerimi atmak üzere ama.
Artık şunu giymek istemiyorum.
Artık onu çıkarmak mı istiyorsun? Aa, kopardın.
He. Hakkını kopardı vallahi.
<laughs> Takılmaz, bir şey olmaz.
Ama sakarız.
Arkadan aç, arkadan açalım.
Ama acı mı? Ama, ama sakarız.
Aç arkadan. Bir şey olmaz, dikilir, bir şey olmaz.
Ben yaparım onu.
Bir şey olmaz. Anneanneye götür bunu. Bir şey olmaz paşa.
Anne dikilir.
Dikilir, dikilir.
Dikilir, hiçbir şey olmaz.
Anneanneye gösteririz yapılır mı diye. Olsun. En azından gecenin sonunu getiririm bir şekilde.
Oo, ben, ben bak hele nasıl yanıyor bunlar lan? Hala bak.
Nasıl ışıkları yanıyor bak.
Teyze şurası mesela.
Ay şunu da ben
Dur onu çıkaralım.
Onu bir çıkaralım dur.
Onu çıkaralım, hemen keselim onu.
ben, ben keseyim ben.
Makas getir, koş. Koş.
Dur bir dakika, şurayı kes. Şurayı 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 kes.
Kes burayı, buradan kes, buradan. Aferin.
Tamam.
Bunlar hediyelerinizi mi
Tamam.
Al bakalım,
topluyorsunuz?
Şimdi giy bakalım.
getir ayağına giy.
Ver makası bana. Makas tehlikeli. Dur dur, onu da keseriz, tamam.
Kaşıma da gözüme de aman Allah'ım aman Allah'ım ya.
Dur da keselim. Kopardın mı? Tamam. Giy bakalım.
Bir dakika dur.
Söyle.
Söyle söyle, sen de söyle. İçinde kalmasın.
Vural Efe bu karda giyilir mi?
Giyilir.
Tam kar botu gibi ha. Değil mi? Kar botu. Al makas burada.
Getir bakalım. Bir bakalım.
Ceren, ayakkabının şeylerini kesebilirsin.
Aferin. Giydin mi?
Denedin mi?
Giyemedim.
Giyemedim. Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Şurayı açayım. Bana bırak. Bana bırak. Ayağını bir kaldır.
Ya arkadaş.
Yardım edeyim mi? Nasıl yanıyor?
Nasıl yanıyor lan?
Bravo.
Kolunu çekiştirme.
Ya nasıl yanıyor öyle?
Çok güzel yanıyor lan.
Makasla keseceğim, açılmıyor.
Çok iyi. Hadi hoşça kal yap o zaman, gel. Hoşça kal.
Hoşça kal de.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar da oğlum.
Bay bay Vural Efe.
Şurayı açalım, şurayı açalım.